Bilir misin sevgilim ne haldeyim? Duyar mısın sesini kulaklarında? Ah bir bilsen sevgilim ben sana hasretim Hayatımda kimse yok Gel desen gelir misin? Ah bir bilsen sevgilim, ben sana hasretim. Hayatımda kimse yok, dön desem döner misin? Kıyamet kopacak, neredesin? Bedenim yanacak, gelir misin? Yüreğim kavruldu, külleğim savruldu Bir rüzgar gibi geçtim acımadan Çok yalnız kaldım, sensizlikle zor yaşadım Suçum neydi Allah'ım, niye onu benden aldın Çok yalnız yalnız kaldım Sansizlikle zor yaşadım Suçum neydi Allah'ım Niye onu benden aldın? Ne oldu? Nasıl oldu anlamadım. Birden, birden karşıma çıktın. Sonra hayallerimi süsleyen, rüyalarıma giren hayat ve çıkar? Yeter ki, yeter ki senle baharlar bitmesin. Ben seni, ben seni çok sevdim tatlı Ama sen, sana olan aşkımı hep başka baharlar Ben ise, sana olan aşkımı, sevgimi, benliğimi ve sende kaybolmuş bu yüreğimi ıssız bir adalar kimsenin bulamayacağını. Yine bir bahar rüzgarıyla geldi sana olan aşkımı, sevgimi, benliğimi ve sende kaybolmuş yüreğimi sakladığım kutunun kilidini kır. Çünkü ben sensiz olmak istemiyorum. Kıyamet kopacak neredesin? Bedeni Gelir misin? Yüreğim kavruldu, küllüğüm savruldu. Bir rüzgar gibi geçtin acımadan. Çok yalnız kaldım, sensizlikle zor yaşadım. Suçum neydi Allah? Im.